Sizin ne işiniz var odamda?
Emre'cim, Vedat amcanın odasında rahat konuşamadık. Senin bir keyfin yokmuş gibi geldi bize. Gidelim, Emre'nin halini hatırını soralım dedik tatlım.
Beni düşündüğünüz için teşekkür ederim. Sağ olun, iyiyim. Bugün biraz işler yoğun. İzninizle çalışmam lazım.
O zaman biz seni hiç tutmayalım. Zaten siz bir ara Cansu'yla kahve içersiniz. Kolay gelsin, görüşürüz.
Bu ne ya? Sıkıntı geldi ama artık. Beyefendinin yanına yaklaşılmıyor. Bir afralar, bir tafralar. Ben ona 100 adım atıyorum, o bana bir adım bile atmıyor. Gördün değil mi bak yine kovmaktan beter etti bizi. Anne ya, ben ona bu kadar aşıkken onun beni görmemesi. Bilmiyorum, bazen çekemiyorum ben Emre'nin bu...
Ay tamam, kes artık, bırak şu işi. Kızım, bugün böyle olur. Yarın bir bakarsın devran dönmüş.
Ne diyorsun anne?
Bak bende ne var? O Çiyan'ın ölüm fermanı.
Ne diyorsun?
Kurtulduk diyorum, kurtulduk. Hadi hadi yürü.
Arama Aslı, arama ne olur. Kimseyle konuşacak gücüm yok. Nasıl inanırsın bunlara ya?
Neden ağlıyorsun? Kim üzdü seni böyle Zeynep? Ama korkma artık, ben varım. Kimse ağlatamayacak seni. Gözünden düşen her damla yaşın hesabını soracağım. Ben artık hep yanındayım.
Sakin ol Zeynep. Sakin ol.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.